Yüce Allah, Adem Aleyhisselam'ı yaratmak istediği zaman yere ben senden bir halk yaratacağım ki onlardan bana itaat edenler de olacak, onlardan bana isyan edenler de olacaktır. Onlardan bana itaat eden kimseyi cennete koyacağım. Bana isyan eden kimseyi ise cehenneme sokacağım diye vahyetti. Sonra da Cebrail Aleyhisselam'ı yerden bir avuç toprak, çamur getirmesi için gönderdi. Yer Cebrail Aleyhisselam'a, ben senin benden bir şey eksiltmenden, beni yaramaz hale getirmenden Allah'a sığınırım. Ben senin beni eksiltmeni istemiyorum. Çünkü Allah benden bir halk yaratacak, bu halk da Allah'a asi olacak. Allah onlardan dolayı beni bir ceza ile cezalandırır dedi. Bunun üzerine Cebrail aleyhisselam ondan bir şey almaksızın geri döndü. Ya Rab, yer sana sığınınca onu sığındırdım. Onun üzerinde durmayı, kendisine zorlamayı uygun görmedim dedi. Yüce Allah bundan sonra Mikail aleyhisselamı gönderdi. Yer ona da Cebrail aleyhisselama söylediği gibi söyledi. Onun yapacağı şeyden dolayı da Allah'a sığındı. Mikail aleyhisselam da onu sığındırdı. Yer böyle kendisinden bir şey alınmasından Allah'a sığınınca Mikail aleyhisselam ondan bir şey almaksızın dönüp Yüce Allah'a Cebrail aleyhisselamın söylediği gibi söyledi. Bunun üzerine Yüce Allah yere ölüm meleğini gönderdi. Yer yine kendisinden alacağı şeyden dolayı Allah'a sığınınca ölüm meleği ben de Allah'ın emrini yerine getirmemiş olarak dönmemden Allah'a sığınırım dedi. Yeryüzünden alacağını aldı ve tek yerden almadı. Kırmızı, beyaz ve siyah topraktan aldı ve karıştırdı. Böyle yeryüzünden alınan topraktan yaratılmış olduğu için Adem Aleyhisselam'a Adem ismi verildi. Yüce Allah Adem Aleyhisselam'ı yaratmaya başladığı zaman melekler Allah'a Yüce Rabbimiz varsın, istediğini yaratırsın. Allah bizden daha bilgili ve kendisi katında bizden daha şerefli bir halk yaratmaz. Biz muhakkak o yaratılacak olandan daha bilgili ve ondan daha şerefliyizdir diyerek aralarında gizlice konuştular. Yüce Allah, Adem Aleyhisselam'ın bedenini cennete yaratarak onu dilediği kadar kendi haline bıraktığı sırada İblis onun çevresinde dolaşmaya başlayıp Çin'in boş ve kendisine malik olmayacak bir biçimde yaratılmış olduğunu gördü ve anladı da ben bunu kolayca yenebilir, ona üstün gelebilirim dedi.
Melekler Adem Aleyhisselam'ın cennette yerde duran ruhsuz cesedini gördükleri zaman korktular. Onların aralarında en çok korkan da İblis idi. İblis cesedin yanından geçtikçe sen muhakkak büyük bir iş için yaratılmışsındır derdi. Ayağıyla ona vurur ve vurdukça da ceset testi gibi ses çıkarırdı. Herhalde sen böyle testi gibi seslenmek için değilsin. Muhakkak yaratıldığın şey içinsin. Eğer ben senin üzerine musallat kılınacak, sataştırılacak olursam muhakkak ki seni helak edeceğim. Eğer sen benim üzerime musallat kılınacak olursan sana isyan edeceğim derdi. İblis meleklere de bu size üstün tutulacak olursa siz ne yaparsınız diye sordu. Melekler biz Rabbimize itaat ederiz dediler. İblis ise içinden vallahi bu bana üstün tutulacak olursa ona isyan edeceğim dedi. Yüce Allah Adem Aleyhisselam'a ruh üfürdüğü zaman ruh onun cesedinin baş tarafından girdi ve cesedin her yerinde eseri ve kan meydana getirdi. Adem Aleyhisselam aksırınca melekler Adem Aleyhisselam'a Elhamdülillah derdi. Adem Aleyhisselam da Elhamdülillah dedi. Başka rivayete göre ise Adem Aleyhisselam aksırınca hamd etmesini onu Yüce Allah'ın ilham etti. Adem Aleyhisselam da Rabbini hamd etti. Elhamdülillah Rabbil Alemin, Rabbül Alemin olan Allah'a hamd olsun dedi. Yüce Allah da Rabbin sana rahmet etsin buyurdu. Yüce Allah Adem Aleyhisselam ben kimim diye sordu. Adem Aleyhisselam sen, senden başka ilah bulunmayan Allah'sın dedi. Yüce Allah doğruyu söyledin buyurdu.